Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Güneş Fen Lisesi dokuz Süper Fen öğrencilerinden Zehra Demir. Bugün müdürümüz Faruk Bayır'a okulumuzla ilgili merak ettiklerimizi soracağımız bir röportaj hazırladık. Röportajı sınıf arkadaşım Zeynep'le birlikte hazırladık. Biz hazırız. Öyleyse hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, başta da söylediğimiz gibi okulumuz hakkında merak ettiklerimizi sormak için okul müdürümüz Faruk Bayır'ın yanındayız. Hocam merhaba.
Merhabalar.
Öncelikle bize kendinizi tanıtabilir misiniz?
Evet, ismim Faruk Bayır. Matematik öğretmeniyim. Aynı zamanda okulda kurucu müdür olarak çalışıyoruz. Aslen Kars Sarıkamışlıyım. İlk ve ortaokul Kars Sarıkamış'ta, lise ve üniversite yılları Erzurum'da geçti. Yaklaşık yirmi bir yıllık bir eğitimciyiz. on bir yıllık da aynı zamanda idari görevlerimiz var.
Evet hocam, söylediğiniz gibi okulumuzun müdürü aynı zamanda kurucularındansınız ve okulumuz Türkiye'deki ilk kız fen lisesi.
Evet.
Neden kız lisesi açtınız özellikle?
Evet, güzel bir soru. Bence bu önemli bir soru. Ülkemizin çok geç kaldığı bir soru. Çünkü iki bin bir yılında Amerika'da eyaletlerde, yani Amerika Kongresi'nde şu tartışılıyor. Biz neden tek cinsiyetli eğitimi önemsemiyoruz diye bu başlanılan bir şey. Biz şunu gördük. Özellikle çalışmalarda yapılan çalışmaların en büyük etkeni başarının daha fazla olduğu. Bu İngiltere'de altı yıl boyunca aynı öğretmen, aynı ders, farklı sınıflarda eğitim verilmiş. Ve bunun minimum yüzde yirmi iki, maksimum yüzde yirmi beş fazlalığı var. Başarı oranı daha yüksek. Amerika'da seksen dört tane kız üniversitesi var. Aynı zamanda üç bine yakın kız ve erkek ayrı kolejleri var. Aynı şey Amer-, şey İngiltere'de var. İngiltere Kraliyet Ailesi mesela bu manada yön veriyor. Eton Koleji diye bütün öğrencilerine genelde çocuklarını burada okutuyorlar. Kız lisesinde şöyle bir şey var. Biz ayrı eğitimde şu an nasıl olduğumuzla ilgileniyoruz. Karma eğitimde ise nasıl göründüğümüzle ilgileniyoruz. Siz de burada yaşamışsınızdır. Yeni başladınız. İşte saçım şöyle olsun, başım şöyle olsun mantığından ziyade daha çok derslere odaklanma mantığı var. Bunun Türkiye'de bir eksiklik olduğunu hissettik ve bu manada bir çalışmaya girdik. Hatta dünyanın biliyorsunuz ekonomisini kimler yönetiyor? Yahudiler. Yahudiler de ilk ve ortaokulda da kız ve erkek ayrı mantıkta çalışıyorlar. Daha ilginç bir şey söyleyeyim. Bunun biz bir çalışmasını yapmıştık. Danimarka'da mesela arkadaşlar kız ve erkeklerin sınıfları ayrı ama lavabolar ortak. Yani ayrı eğitimdeki başarı oranının çok fazla olması. Bir diğer kendi tespitim bu. Mesela karma eğitimde diyelim ki beş saatte öğrettiğim dersi ayrı sınıflarda, çünkü ben nihayetinde on üç yıl karma eğitimde öğretmenlik yaptım, aynı zamanda idarecilik de yaptım. Burada üç saatte çok rahat bir şekilde öğretebiliyoruz. Yani başarı endeksinin daha çok artması, kişisel gelişimin daha ön planda olması için böyle bir çalışma yaptık.
Hocam başarıyı artırdığından bahsediyorsunuz. Peki bizim okulumuzun başarı grafiğinden memnun musunuz? Biraz anlatır mısınız?
Evet, kesinlikle şöyle. Mesela diyelim ki biz şunu test ediyoruz gençler. Mesela diyelim öğrenci, biliyorsunuz Erzurum bandında aldığımız zaman İbrahim Hakkı Fen Lisesi bandından başlayalım. Daha iyi bantlarda belki Galatasaray ve Kaputaş gibi bir şey oluyor.
Biz mesela Fen Lisesi ve Anadolu Lisesi diye bir bant alıyoruz. Bizim burada başarı oranında İbrahim Hakkı Fen Lisesi bandındaki bir yüzde bir buçukluk bandındaki öğrenciden genelde yüzde doksan beş bandı tamamen üniversite sınavlarında ilk on bin bandı içerisine giriyor ki bu çok yüksek bir değerdir. Çünkü üniversite sınavında yüzde birlik dilim yirmi altı bin beş yüz demektir. L G S mantığı değil. Ama yüzde onluk dilime, şey on binlik dilime girebilmesi için yüzde sıfır sıfır beşlere girmesi lazım. Böyle yüksek bir başarı çıtası var. İkincisi, öğrenci kendisini veya genç kendisini keşfediyor burada. En büyük başarı noktalarından bu. Mesela biz yılın başında sınavlarla yaptığımızda, yılın sonunda yaptığımız çalışmalar arasında yüzde yüz, yüzde iki yüz artış oranı var. Hatta bizim deneme sınavlarına ortalaması bandına göre aldığımız zaman üniversite sınavları minimum yüzde otuz, yüzde yüz, yüzde seksen, yüzde doksan artış oranı görülüyor. Bunu da biz burada çok rahat test ediyoruz. Çünkü çok az öğrenci olmasına rağmen her yıl yaklaşık bir yirmiye yakın bir tıp öğrencisi oluyor. Türkiye dereceleri oluyor. İşte Türkiye yedincisi vardı, bu sene seksen ikincisi var, yüz on, yüz yetmiş yedinci var, beş yüz yetmiş yedi var, bin iki yüzlerde var. Bu sistematik bir çalışmayı da getiriyor. Sebep şu, odaklanma. En büyük sıkıntımız bu. Burada da bu öğrenci bunu başarıyor.
Peki hocam, okulumuzun müdürü olarak biz öğrencilere akademik ve sosyal anlamda neler vaat ediyorsunuz? Akademik eğitimin yanında sosyal imkanlardan da bahsedebiliyor muyuz?
Evet, güzel bir şey bu bence. Biz çift kanatlı Zülcaneheyn deniyor. İki kanatlı yetiştirme. Yani öğrenci diyelim ki matematik, fizik, kimya, biyoloji yapıyor ama işte özgüven eksikliği var, konuşma eksikliği var. Hatta bunu ben bazen şöyle şey yapıyorum. Mesela bir öğretmen düşünün, biz öğretmenlik üzerinden örnek verelim. Bir matematikçiye düşünün. Mükemmel bir öğretmen. Bilgisi çok, donanımı çok iyi. Fakat anlatım mantığı ve ilişkiler zayıf. Sosyal yönü zayıf. İyi bir öğretmen olur mu? Hayır. İyi bir mühendis düşünün. Mükemmel binalar, mükemmel inşaatlar yapıyor. Fakat bunu piyasaya sunamıyor. İyi bir mühendis oldu mu?
Hayır.
İyi bir mükemmel bir doktor düşünün. Gittiniz. Doktora sordunuz neyi var anlattı. Yeterli bir doktor mudur?
Hayır.
Hayır. Alanda iyi ama iletişimi zayıf. Biz bu manada kulüplerle öğrenciyi destekliyoruz. Biz matematikte, fizikte, kimyada, edebiyatta, Türkçe, tarih, coğrafyada dersleri verdiğimiz gibi İngilizce'de ama daha önemli olan bir şey var. Çocuğun sorgulamasını geliştirmemiz. Burada ne yapıyoruz? İki kalemde çalışıyoruz. Bir, okuduğunu anlama. Özellikle kitap okumayı çok önemsiyoruz. İki, yabancı dil, konuşabilme. Gramer bilgisinden daha önemli olan bir şey var, konuşabilme. Üç, matematiksel sorgulama metodunu geliştirme. Peki bunun yanında ne yapıyoruz? Diyelim ki sosyal alanda da bunları yaparken diğer tarafta filografi kulübü var. İşte filografi kulübünde çocuk orada kendini geliştirme noktası yapıyor. Bir yemek kulübü var, bir basket kulübü var, fitness kulübü var, STEM kulübü var.
Ve böyle çeşitli kurslarla aynı zamanda sosyal yönünü geliştiriyoruz. Münazara kulüpleri mantığında oluyor. Çocuğun kendisini sunabilmesi için, kendini daha iyi ifade edebilmesi için kendisi sunum yapması gerekiyor. Bunları da geliştiriyoruz. Yani diyoruz ki siz doktor olabilirsiniz ama nihayetinde çalışacağınız kişi insan. O zaman iletişiminiz güçlü olmalı. Öğretmen olabilirsiniz ama nihayetinde envanteriniz öğrenci. O zaman iletişimde güçlü olmalı. Yani çift taraflı çalışma. Aynı zamanda değerleriyle büyüyen bir nesil. Yani geçmişini bilmeyen geleceğine yön veremez gençler. Bir diğer boyutumuz da şu, nihayetinde burası Kız Lisesi. Hepiniz ileride inşallah sizler de, diğer öğrencilerimiz de iyi noktalarda olacaksınız. Ama daha önemli olan bir nokta var, ne? Ebeveyn, anne. Çünkü diyor ki bir kadın yetiştirsin, bir nesil yetiştirsin, bir erkek yetiştirsin, bir erkek yetiştirsin. Bu nesli aynı zamanda değerleriyle de büyütme. Nasıl? Saygıyı, merhameti, hürmeti, temizliği, ülke sevgisini, topluma bakışı, büyüğe saygıyı, küçüğe sevgiyi, bütünüyle bu inşallah kulüplerle, çalışmalarla bu şekilde bir çalışma var. Yani iyi bir matematik var, evet var. Ama bunun yanında iyi bir insan olmak da var. İyi bir matematik var ama iyi insan olmadığı zaman çok da işe yaramıyor. Nihayetinde bu ülke bunları gördü.
Hocam bir sürü sosyal ve akademik imkan sundunuz bize. Peki bizden beklentiniz bu konuda neler?
İşin hakkını verme. Kısacası bu. Yani en büyük şeyimiz bu, işin hakkını verme. Neden? Şimdi Erzurum'da dedim kırk bine yakın bir öğrenci var. Burada seçilmiş işte üç yüz bandında bir öğrencimiz var. Şimdi dışarıdakiyle aynı çalışmayı yaparsak olmaz. Çünkü veli birincisi kuruma güvenmiş. İki, sizler kuruma güvenmişsiniz. Üç, bizler sizlere güvenmişiz. Şimdi karşılıklı bu çok önemli bir şey, güven esası. Öğrenciden beklediğimiz şey şu, işin hakkını verdiği zaman neyi mesela ders çalışıyor. Ders çalışmalı, benim temel felsefem var. Yemek yiyecek, o zaman yemek yemeli. Yemek yerken ders çalışılır mı çalışılmaz. O zaman yemek yenir. Oyun oynarken veya kendini bir kulüp saatinde kendini deşarj etmeli, onu yapmalı. Ama dersi de çok verimli kullanmalı. Benim temel felsefem şu, matematik sınıfta öğrenilir. Sonra da peki evdeki çalışmalarımıza ne olur? Eksiklerimizi görerek telafi yapabiliriz. Ama sınıfı iyi kullanmayan bir öğrenci sonradan bu dersi tam kavrayabilir mi? Hayır. Mutlaka çok ciddi manada eksikler çıkar. Yani öğrenciden bizim beklediğimiz değerlerine önem veren, büyüğüne saygı noktasından, sonra ülkemizin beklentisini karşılaması. Diğer şey de kesinlikle işini yapabilme. Bunlar yaptığı zaman zaten sonuç geliyor. Bir de şunu unutmamamız lazım gençler. Sistem baştan kurulur. dokuzda biraz çalışayım. Olmazsa bir şey olmaz, onda yaparım. Onda bir şey olmaz, on birde. Böyle olmuyor. dokuzuncu sınıfta sistematik çalışan, mesela günlük üç saat çalışan bir öğrenci, onuncu sınıfta günlük dört saat çalışan bir öğrenci, on birinci sınıfta çalışan, inan ki on ikinci sınıf sonunda hedefi neyse ona mutlaka ulaşır.
Türkiye birincisi ona ulaşıyor. İşte belirli bir üniversitede okumak istiyorsa ona rahat ulaşıyor. Onun için sistematik çalışma çok önemli. Ya bir şey olmaz, dokuz nasıl olsa, işte L G S'den çıktım. Ya zaten on ne olacak ki, işte on birde telafi ederim. Öyle olmuyor. Çünkü neden? L G S'ye giren bir öğrenci matematikte sekiz konudan sınava girerken üniversite sınavına yaklaşık yüz elli konudan sınava giriyor. O zaman bir yılda veya iki yılda halledilecek bir şey değil, kademeli bir şekilde halledilmesi lazım. Onun için burada öğrencinin buna dikkat etmesi lazım ama bu şu demek değildir. Sosyal alana da zaman kalıyor. Zaman yönetimini iyi kullanmamız lazım. Bunu yaptığın zaman gerçekten kendine sosyal alan içinde zaman ayırmış oluyorsun. Yoksa sonradan bir bunalma oluyor. Orada da verim düşüyor.
Tamam.